Herkese merhaba arkadaşlar. Streamer Daily'nin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Seride yirminci güne geldik. Yaklaşık olarak beş yüz otuz lira gibi bir paramız var. Son durumumuz bu. İhtiyacımız falan idare eder. Saat on yedi, işten gelmişiz. Üzerine bir saat geçmiş. İhtiyaç halletmişiz herhalde. yüzde yüz olduğuna göre. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. En önemli şey ne derseniz bu bölüm için şöyle bilgisayarımızı açalım. Takipçi rakamımız ee, en üst noktaya ulaşmıştı ve artık artmıyordu. İlk olarak en pahalı üst giysiyi almıştık. Şimdi en pahalı alt giysiyi alacağız ve e, sınırımızı genişletmiş olacağız. Bunun fiyatı da beş yüz. Yani paramızı tamamen harcadık gibi bir şey oldu. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Popüler türlere bir dakika O B S'ten bakalım daha iyi. MOBA popülermiş. Pota'yı oynamamışız. Onun dışında zaten bizde popüler olan bir şey yok. Aynen. O zaman şöyle bir MOBA yayını yapalım o zaman. En iyisi biz bir MOBA yayını yapalım. Eklentiler birmiş. Bunlar da bir ara ikinci seviye çıkartmamız lazım. MOBA Pota. Yayının adı böyle olsun. Yayın başlığı. Allah. Oyunu bir an unuttum. Harfleri görünce şaşırdım yani. Ne yapıyorduk bu oyunda diye. Evet, altta görüyorsanız takipçi sınırı artmış durumda. Takipçimiz şu an on bir bin. Fakat en üst sınır on yedi bin küsür şu anda. Bir sürede rahatız yani bu anlamda. Önemli sıkıntımız buydu bu bölüm için. Bunu da hallettik. Çünkü yeterli paramız vardı. Şu anlık ee, bu bölüm için aklımda olan klavye mouse'u hiç değiştirmedik. Klavye mouse alabiliriz yeni. E, klavye mouse'u da yeniledikten sonra yenilenmemiş olan çevre birimi kalmayacak muhtemelen. Çünkü Şeyler artmaya başladı. Bir üst oyuna geçtiğimiz için. Bakın daha fazla harf çıkıyor. Ne diyordum? Klavye, e, mouse alacağız. En son onlar kaldı muhtemelen. Çünkü kamera falan almıştık. Kamera, kulaklık, mikrofon vesaire. Klavye, mouse alınca da eski çevre birimi kalmamış olacak. Sanki kasayı yenilemedik gibi. Klavye, mouse, kasa alırız o zaman. Bir bakarız. Kasa eski diye düşünüyorum. Onun dışında ekran kartını hiç yenilemedik. İki tane ekran kartı alacağız. Bu bölüme yetişir mi bilmiyorum. Yetişirse bu bölümde, yetişmezse bir sonraki bölümde falan ekran kartı da alırız. Böylece sistem tamamen yenilenmiş olacak. Evet, biraz oyuna odaklanalım şimdi. Puanımızı yükseltelim. yedi yüz altmış, yedi yüz seksen üç. Allah. İki tane yanlış bastım. Hiçbir şeye bakamıyorum şu an. Bağıştır, chat'tir falan. Bu oyunun kötü yanı bu. Oyuna bayağı bir odaklanmak gerekiyor çünkü. Bakın bin puana ulaşamadım bir türlü. Hayda, deprem oluyor. Soğukkanlılığı koruyarak yayına devam et. İzleyiciler iki, iki katına çıkar. Ortam sakinleşene kadar dışarı çıkıp sonrasında yayına devam et durumunu unutmayan kadınlar nedeniyle takipçi sayın izleyen sayısı kadar artar. Şimdi izleyen sayımız iki yüz seksen sekiz. Yani iki yüz seksen sekiz takipçi kazanacakmışız. Takipçi çok önemli değil bence. Bence izleyiciyi oynayalım. iki yüz seksen sekiz izleyicimiz varken bu seçeneği seçtik. Bakalım ne olacak. En yüksek rakama ulaştı direkt. üç yüz altı oldu. Ama bir düşüş oldu yine ilginç bir şekilde. iki yüz seksen dokuz izleyicimiz şu an. Tekrar artar mı acaba? Sanki bir faydasını görmedik gibi. üç yüz üç oldu. Yani takipçi kendi kendine artıyor zaten. Çok takipçiye oynamaya gerek yok bence. üç yüz on yaptık. Bağışlar geliyor bir şeyler. Ne olmuş? Toplam sekiz lira bağış almışız. on üç abonemiz var. Şöyle bir göz ucuyla baktım.
İnşallah moderatör de yorumları halledebiliyordur. Ben çünkü basamıyorum şu an. Chat'e bakamıyorum. Ne yorum geliyor? Bilmiyorum yani. Evet, puanı fullledik. Derken düşürdük. İyiyiz ya. Yükselttik. Evet, bağış geliyor şu dakikalarda. otuz üç liraya yükselmiş bağışımız. Biraz kıyafetin parasını çıkartalım bari. O kadar şekil şukul pantolon aldık. Q W W R E Q W Q Şöyle. Gece on iki gibi yayını kapatırız. Sonrasında ihtiyaç hallederek ve YouTube'a video yükleyerek zamanı ilerletiriz. Sonrasında işe gideriz. Şöyle güzel. Evet, yapın, bağış yapın. Para lazım. Ekipman alacağız daha. Klavye mouse alacağız, kasa alacağız. Ekran kartı alacağız. Şöyle. Allah. Bir tane fazla bastım orada. Saat onu geçti. Abi mod ne yapıyor? Bir göz ucuyla bakayım dedim. Hepsi kırmızı okumuyor ya. Moderatöre basmak lazım. Yetişemiyor. Moderatör alalım. Bir sonraki puan geldiğinde ikisi birden zor oluyor. Aha. Bu daha önce de çıkmıştı. Hmm. Şuna basacağım. Daha önce de aynısını yapmıştım diye hatırlıyorum. Yani aynı seçeneği seçmiştim diye hatırlıyorum. Evet, toplam bağış tutarımız altmış üç liraya çıktı. Bu yayın içinde aldığımız abone sayımız on üç. Bağış geliyor, abone gelmiyor. Yayında son bir saate girdik. Puanımız iyi, izleyici iyi, bağış iyi. Sadece abone geride kaldı. Allah, en sonkine yetişemedim. Allah. W'ye bastım orada. Allah, Q yaptım. <laughs> Tamam, toparladık.
Allah. O da bir batırdık. Hadi bakalım. Son anlar. Son bağışlar, son abonelikler. Herkes yapacağını yapsın. Yayını kapatıyorum. Ve kapattım. iki abone gelmiş. iki bin dokuz yüz yedi takipçi kazanmışız. yetmiş iki lira kırk beş kuruşta toplam bağış gelirine sahibiz. Şimdilik en aşağıya bakalım. Şurada bir yayınımız var. Süper Mehan Bros oynamışız. Şimdi bu yayını YouTube'a yükle diyelim. Montajlaması bir saat kırk beş dakika sürüyormuş. Yüklemesi de üç saatten biraz fazla sürecekmiş. Tamam. Hepsini yapacağız zaten sırayla. üç saat falan diyor. Ha, yetenek puanı geldi. Hemen yine moderatörü yapıştıralım. Şimdi ne yapsak? Duluk dışarıda gez. üç saat yüzde elli. Enerji doldur. Uyu. Bir üç saat uyuyalım. Videonun yüklenmemiş olması lazım. Evet. Bildirim gelmedi. Bir de yemek yiyelim. Şimdi uyarı gelir. Bakıyoruz. Evet, yüklendi. Hemen bir sonrakine geçelim. Sabah sabah fafa. Evet, bunun tam bir saat sürüyormuş montajı. Yüklemesi iki saat. iki saat ileri alacağız. Enerji doldur. iki saat. Evet, bunu da hallettik. İşe iki saatten az bir süre kaldı. YouStop Uploader. Hmm, işe yetişiyor muyuz? sekiz sıfır üç, dokuz sıfır üç. Yetişiyoruz. İşleme başlasın. Bunu böyle bırakıp işe gitmek durumundayız. Hemen işe git diyelim. Güzel. Bilgisayar gereğinden fazla açık kaldı ama yapacak bir şey yok. Bir süre böyle olacak. Biraz canlı okuyacağız yani. Şöyle bir yayınımız varmış.
Enerji doldur. Yatakta uyu. Bir saat yapıştırdık mı? O videoda yüklenir. Geçmiş yayınları bir an önce yükleyip burayı temizlememiz lazım. İşte sırada bu varmış. iki saat altı dakika montaj sürecek. dört saate yakın yüklenmesi, vay canına. Baya fazla. O zaman bir mutluluk dolduralım değil mi? Şöyle. Ardından bir saat yemek yesek herhalde halletmiş oluruz onu. Evet. Yükleme işlemi tamam. Hemen devam edelim. Need for Gear yayını. İşleme başla. Bu arada bir liranın üzerine çıkmış şurada gördüğünüz gibi bir lira yirmi beş kuruşa çıkmış. Günlük YouStop gelirimiz. iki saat kadar uyumamız lazım. Bir tane de mail geldi, ona bakacağız. Gözümden kaçmadı. Yayın açmadığımız için takipçi kaybetmiş. Sıkıntı yok. Evet, şuna bir bakalım. İş merkezi. İşinize olan sadakatiniz ve yoğun çalışmalarınız nedeniyle maaşınıza yüzde yirmi oranında zam yaptık. Ayrıca sizi müdür yardımcısı olarak atadığımızı bilmenizi isteriz diye işten bir mail geldi. Şöyle bir bakalım. yüz elli dört lira maaşımız günlük ve müdür yardımcısı olduk gördüğünüz gibi. İş güvenliğimiz yüzde yüz yirmi beş, gayet iyi. Saygınlık yüzde yüz, sağlık yüzde yüz. Her şey iyi durumda bizim için. Şimdi yayına devam edelim. Daha doğrusu evet, otuz güzel, çabukmuş. Yayın demişim. Daha doğrusu YouStop'a devam edelim. İlerletelim, ne varsa yükleyelim. Hmm. Enerji ya, enerjiden devam edelim. Enerjimiz düşük. Boşa vakit mi geçirsem diyecektim ama hiç gerek yok. Çok fazla geçmiş yayınımız var. Şöyle ilerletelim ki birikmiş şekilde kalmasın. Artık e, hepsini temizlediğimiz zaman e, yayın yaparız. Yayın bittikten sonra yayını direkt YouStop'a yükleriz. Birebir anlık şekilde ilerleme yaparız yani. otuz dokuz dakikası var. Daha bir saat daha istiyor ya. Enerji doldur. Bir saat. Evet. Yükleme tamam.
Bunu da halledebiliriz. Hmm, sekiz elli iki, dokuz elli iki. Bir saat ilerleteceğim ben yalnız da şöyle bir durum var. Bir saat bir dakika. Bir dakikadan ayvayı yiyoruz. Çok saçma ya. Enerji doldur. Bir saat uyuyalım. Çok saçma olacak. Bak şimdi. Saat on dokuz elli iki. İşe gittiğimizde sekiz dakika var. Yüklemenin bitmesine bir dakika var. Çok saçma değil mi? Hemen işe gidelim. Bu bölümde biraz YouStop kasıyoruz. Evet, işlem tamam. Ban sonrası ilk yayın. Ha, ban yemiştik bir kere. bir lira yirmi beş kuruş yükseltecekmiş. Güzel. Hemen şu başlasın. üç saatten fazla. dört saat kadar bir uyu uyursak hem uykumuzu yüzde otuz arttırmış olacağız, hem video yüklenmiş olacak. Okey, işlem tamam diyor. Forward Season. Araba yarışı türünde bir yayın yapmışız. İşleme başla. üç saat ilerleteceğiz. İlk önce iki saat uyuyalım diyecektim de. Önce ihtiyaç doldurmamız lazım. Evet, yine takipçi kaybettik. Çünkü yayın açmadık. Yapacak bir şey yok. O kadar kayıp olsun. Daha sonra telafi ederiz. Şimdi kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kaldı. Bu bölümde hepsini halledeceğiz. iki saat kadar enerji doldur. iki saat uyu. Nice. Sıra burada. İlk sohbet yayını. Yani I R L diyebiliriz. Twitch tabiriyle. iki saat yine uyuyacağız. Saat yediyi geçti.
YouStop da önemli. Günlük takır takır para gelecek çünkü. İlk G U G yayını. Oo, bir kırk yedi güzel. iki saat kadar ilerletmek gerekiyor ama iki saat ilerletirsek eğer işe geç kalıyoruz. bir saat ilerletip işe gitmemiz lazım. O yüzden ihtiyaç dolduralım. Ardından şöyle işe git diyelim. İşten döndük. yedi yüz doksan dokuz liramız var. Yükleme işlemi tamam dedi. Artık son yayın tekrarları bunlar. Yakın zamanda son bölümlerde yaptığımız yayınlar. iki saat miydi ya, göremedim. Sanki iki saat. Şöyle bir ilerletelim. Yüklendi mi? Evet, doğru görmüşüm. Hop. Kaldı üç tane. sekiz kırk sekize çıktı günlük gelirimiz. dört bin beş yüz doksan dörtte YouStop takipçimiz var. iki saatten fazla, üç saat zamanı ilerletmemiz lazım. Hmm. Şöyle yapalım. Dışarıda gezelim. Mutluluğu fullledik. Eve döndük ki yükleme bitmiş. Hemen yenisini başlatalım. altı lira sekiz kuruş. Vay. Bayağı iyi. dört saat ilerletmek gerekiyor. Yuh. dört saat uyuruz ya. dört saat uyuduk mu yüzde otuz ekliyor. yüzde seksen bir enerji. Bitti mi? Bitmiş ve son. bir saat kırk beş dakika sürüyormuş montajı. Saat altıyı geçti. Şimdi dört saat ilerletmek gerekiyor. yedi, sekiz, dokuz, on. dört saat ilerletemiyoruz. üç saat ilerleteceğiz. Şöyle yapalım. Şöyle bir ihtiyaç hallettik. iki saatte uyusak nasıl olur? Bakıyoruz. Evet. altı dakika var ve yapacağımız bir şey yok. Bir saat ilerletirsek işe geç kalırız. İşe de gidelim.
Tam bin liramız var şu an. Yükleme işlemi tamamlandı diyor ve final. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tüm yayınlarımızı yükledik. dokuz bin altı yüz yetmiş bir YouStop abonesine sahibiz. yirmi bir lira doksan yedi kuruşta günlük gelire sahibiz. Uğraştık ama gayet iyi bir konuma geldik YouStop'ta. Artık birikmiş geçmiş, e, yayın falan yok. Artık yayın yapacağız. Yaptıktan sonra direkt YouStop'a yüklemeye başlayacağız. Güzel olacak yani. Şöyle bilgisayarımızı kapatalım. İlk önce bir enerjiyi halletmek istiyorum. beş saat diyorsak otuz sekiz, altı saat kırk beş yapıştır ya. Şöyle yapalım. Boşa vakit geçir. Bir saat kadar. Ardından şöyle bir ihtiyaç dolduralım. Saat gece on iki oldu. yirmi beşinci güne geçtik. altı yüz yetmiş, e, altı yüz on yedi takipçi kaybetmişiz ama sıkıntı yok. YouStop için e, yayın kanalımızdaki takipçi kaybını göze almıştık zaten en başında. Evet arkadaşlar, bu bölüm böyle oldu. YouStop'a ağırlık verdik. Ee, onun dışında yaptığımız, satın aldığımız şey daha doğrusu bu bölümün hemen başında bir alt kıyafet aldık. Şöyle gösterelim. beşinci seviye alt giysi aldık. Üst giysi almıştık. Onun dışında diğerleri sıfır zaten. Bunları da yavaş yavaş halledeceğiz. Sıradan gideceğiz. Ee, kendi evine çıkma süremiz gördüğünüz gibi bayağı kısaldı. Ee, herhalde otuzuncu günde falan çıkacağız. Çok fazla bir şey kalmadı. Bir veya iki bölüm sonra kendi evimize geçmiş olacağız. Şimdi bilgisayarımızı bir açalım. Yaklaşık bin otuz beş liramız falan var. Şimdi check parts diyelim. Şöyle bir bilgisayarımıza bakalım. Anakartımız seviye iki, ekran kartı seviye sıfır, işlemci, işlemci soğutucu, RAM'ler seviye iki, hard disk seviye iki, S S D seviye bir. S S D'nin seviye bir olmasının sebebi iki yoktu galiba, üç vardı sanki. Öyle bir durum olması lazım. Bakalım hatta hemen. S S D'de seviye birden üçe geçiş var gördüğünüz gibi, iki yok. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir'de gidiyor. Ondan sonra S S D dedik. Monitörler otuz yediye düşmüş kondisyonu. Klavye, mouse en başından beri aynı olması lazım. Himalaya Q S Black'miş. Himalaya Q S Black bakıyoruz. Evet, en ucuz klavye olduğu için hiç değiştirmediğimizi anlıyoruz buradan.
Klavye mouse aynı. Mikrofon, kulaklık, kamera iyi durumda. Modem idare eder bunlar da. Monitör bayağı düşmüş ama şu an yenilemeyiz onu. Klavye, mouse bakalım. Klavye, mouse bakalım hemen. Şimdik browser dedik. Forest klavye. on altı liradan başlıyor. yirmi dört, otuz iki, kırk sekiz, seksen ne seksen var. doksan altı. Garip, garip bir fiyat sıralaması var. Buraya bir düzen gelse güzel olur. Mesela doksan altı liralık klavye neden burada? Merak ediyorum. Onu alalım. Ortalama yüz liralık bir klavye almış olacağız. Geçelim fareye. Fare olarak da şunu alalım. S M I Contact P. yüz doksan iki lira klavye mouse'a verdik. Ardından ne bakacaktık? Ekran kartı ne kadar? Ekran kartı fiyatlarına bakalım. Seviye iki alacaktık. iki tane. Öyle konuşmuştuk daha önce. Seviye bir, seviye iki. iki yüz seksen yani altı yüz lira falan. Alabiliyoruz. Aslında. Alabiliyor gibi gözüküyoruz. Ee, kasa ne alemde ya? Bizim kasayı göremiyoruz mu? Kasanın kendisi yani dış kasa. Kasa derken sistemden bahsetmiyorum. Kasa bir. Seviye bir kasamız var yani. O zaman browser alışveriş kasa. Seviye iki kasada böyle bir şeymiş. Vay vay vay. yüz yirmi lira çok değil. Alalım bunu da al gitsin. Kasayı da aldık. yedi yüz yirmi iki liramız kaldı. Ekran kartını da alsak mı acaba? İki tane seviye iki. Hmm. Acaba acil bir ihtiyaç var mı diye düşünüyorum da. Para ihtiyaç durumumuz var mı? Gelirimiz falan neydi? yüz elli dört lira maaşımız var. Günlük gelirimiz otuz üç liraymış. Toplam para yedi yüz yirmi iki. Alalım ya. Al gitsin. Bize katkı sağlayacak bir şey sonuçta ekran kartı. Seviye iki, iki tane alacağız. iki yüz seksen, bir tane daha ekledik. beş yüz altmış lira. Yapıştır gitsin.
Güzel. Sadece e, eksik olanlar yenilemediğimiz ekran kartıydı. İki tane alarak yenilemiş olacağız. Klavye mouse almamıştık. Onları da aldık. Bir sonrakinde muhtemelen e, bu sistemle ilgili yenileme olarak monitör olur gibi gözüküyor. İki tane yeni monitör alırız. Sonrasında anakarttan başlayarak tekrar yükseltmeye başlarız. E, ama biliyorsunuz seviye birdi sistemimiz, ikiye geçmiştik. Bundan sonra ben ikiye direkt geç, e, ikiden sonra üçe geçmeyi düşünmüyorum. Muhtemelen direkt beşe falan atlarız. beşinci seviye sistem kurarız bundan sonra. Çünkü her seviye için ayrı sistem kurmaya gerek yok. Kurulan bir sistem bir süre idare ediyor. Hemen de kondisyon düşmüyor. Bir süre kullanabiliyoruz yani. O yüzden seviye beş toplarız. Zaten en son seviye on bir parçaları var. Evet, en son seviye on bir var. beş yaparız. beşten sonra sekiz seviye toplarız gibi duruyor. En son on birinci seviye sistem toplayıp fulleriz. Böyle bir ilerleme kaydederiz. Monitöre bakalım bir de. Bizim monitör hangisiydi abi? Şu olabilir mi? seksen liralık. Modeline bakalım. Horsepower yetmiş beşe beş. Hemen bir bakıyoruz. Horsepower yetmiş beşe beş. Evet, oymuş. seksen liraymış. Onun dışında yetmiş beşe üç varmış. yüz altmış sekiz lira. Sanki onu alırız gibi veya şu da olabilir. altmışa bir de olabilir. iki yüz elli altı. Aynen aynen onu alırız arkadaşlar. Asus altmış hertz bir milisaniye monitörden iki tane alırız. Bundan sonra beş yüz lira da oraya harcayacağız. Okey. Bölümü tamamlamadan bir de alışveriş yapmış olduk. üç gün sonra koliler gelecek. Onları da sistemimize entegre ederek sistemimizi bir tık daha geliştirmiş oluruz. Bu bölümü de burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.